Arkadaşlar, şimdi anlatacağım şey kulağa inanılmaz geliyor ama tamamen gerçek. Hayatın içinde işinizi kaybettiniz, zorluklarla boğuşuyorsunuz ve Almanya'da sosyal yardım olan Bürgergeld'e başvuruyorsunuz. Ama Jobcenter'dan gelen cevap ne biliyor musunuz? Retired üstelik kısmi değil, yüzde yüz, tamamen. Kira yardımı yok, sağlık sigortası yok, hiçbir şey yok ve bu durum süresiz geçerli olabilir. Evet, artık bu yasal. Nisan iki bin yirmi beşten itibaren yürürlüğe girdi. iki Nisan iki bin yirmi beşte Berlin-Brandenburg Eyalet Sosyal Mahkemesi, Aznan L otuz iki A S yedi yüz otuz dokuz bölü yirmi dört, Jobcenter'ların vatandaşlık maaşı olan Bürgergeld'i başvuru sahibinin gerekli belgeleri sunmaması durumunda süresiz ve tamamen reddedebileceğine karar verdi. Somut olayda bir baba taşındıktan sonra Bürgergeld başvurusunda bulunuyor ancak oturum izni, kira sözleşmesi, gelir belgeleri ve banka dökümleri gibi evrakları defalarca istenmesine rağmen eksik veya hiç sunmuyor. Jobcenter'da bu nedenle başvuruyu tamamen reddediyor. Gerekçe, muhtaçlık durumu belirlenemediği için ödeme yapılamaz. Buradaki farkı vurgulamak önemli. Bu durum, daha önce tanıdığımız sosyal yardım kesintileri, yani sanction gibi değil. Sanction kapsamında en fazla yüzde otuz kesinti olurdu. Ama şimdi belgeler eksikse tüm yardımlar, yani hem yaşam masrafları hem kira yardımı hem de sağlık sigortası sıfırlanabilir. Hukuki dayanak. Sosyal Güvenlik Kanunu'nun altmış altıncı maddesi S G B bir. Peki bu ne anlama geliyor arkadaşlar? En çok etkilenenler kimler? Ne yazık ki en savunmasız olanlar. Ruhsal sorunlar yaşayanlar, dili iyi bilmeyenler, sosyal desteği olmayanlar ve sonuçlar çok ağır. Evsizlik, yetersiz beslenme, sağlık sorunları ama umutsuzluğa kapılmayın. Haklarınızı korumanız mümkün. Hatta bu karar karşısında elinizde ciddi yasal araçlar var. İlk olarak sosyal hukuk alanında uzman bir avukata başvurun. Aldığınız ret mektubunu inceleyebilir, itiraz dilekçesi hazırlayabilir ve gerekirse dava açabilir. En önemlisi, Bürgergeld alan herkes devlet destekli hukuki yardım alma hakkına sahiptir. Yani avukat ücretleri devlet tarafından karşılanır, Beratungshilfe veya Prozesskostenhilfe yoluyla. İkinci olarak sosyal derneklere başvurun. Örneğin Für Soziales Leben e V D R gibi kuruluşlar ücretsiz ilk danışmanlık ve hazır itiraz şablonları sunuyor. Ama süre çok önemli. Red kararından itibaren en geç bir ay içinde yazılı itirazda bulunmalısınız. Eğer Jobcenter'dan gelen resmi belgede kararın sonuçları açıkça belirtilmemişse, bu hukuki bir eksikliktir ve kararın iptaline neden olabilir.
Ayrıca kurum her zaman daha hafif bir yöntem olup olmadığını değerlendirmek zorundadır. Örneğin, başvuru sahibinin ruhsal bir rahatsızlığı varsa veya karmaşık evrak işlerini tek başına yapamayacak durumdaysa, yüzde yüz ret kararı yerine alternatif yollar düşünülmelidir. Peki işler gerçekten kötüye giderse, örneğin evden atılma, sigortasız kalma riski varsa, acil yargı yoluna başvurabilirsiniz. Sosyal mahkemeye geçici tedbir kararı başvurusunda bulunarak Jobcenter'ın ödemelere geçici olarak devam etmesini sağlayabilirsiniz. Bunun için gelirinizin olmadığını, örneğin banka hesap dökümüyle ve durumun aciliyetini, örneğin tahliye bildirimiyle belgelemeniz yeterli. Arkadaşlar, unutmayın, belgeleriniz eksik olsa bile elinizde olanı mutlaka teslim edin. Kısmi evrak bile geçici bir yardım alma şansı doğurabilir. Sağlık sorunlarınız varsa doktor raporuyla süre uzatımı isteyin ve bazı belgeleri Jobcenter kendisi kolayca temin edebiliyorsa, örneğin ikamet kaydı, bunu talep edin çünkü yasa onlara da sorumluluk yüklüyor. Bir diğer seçenek, üst mahkemelere başvurmaktır. Çünkü bu karar henüz kesinleşmiş değil. Federal Sosyal Mahkeme'ye itiraz edebilir, hatta temel haklarınız ihlal edildiyse Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulunabilirsiniz. Üstelik Almanya'da farklı kararlar da mevcut. Örneğin Karlsruhe Sosyal Mahkemesi bu türden yüzde yüz yardım kesintisini yasa dışı bulmuştu. Pratik öneri, Jobcenter'le yaptığınız her görüşmeyi not alın, teslim ettiğiniz her evrağın kopyasını saklayın, resmi süreleri takvime yazın ve ruhsal olarak zorlanıyorsanız yasal temsilci, Betreuer atanmasını talep edebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bu mahkeme kararı Almanya'daki sosyal yardım sisteminin ne kadar kırılgan olduğunu ortaya koyuyor. Ancak bu, yalnız kalacağınız anlamına gelmiyor. Haklarınızı biliyorsanız, zamanında adım atarsanız ve yardım isterseniz kendinizi savunabilirsiniz. Lütfen bu bilgileri paylaşın. Çünkü kimse yardımsız kalmamalı. Yardım istemek bir hak, utanılacak bir şey değil. Ve unutmayın, yasalar en çok yardıma ihtiyacı olanları korumak için vardır.